Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم أربعين سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli Kur'an dostları, Kuranı Anlıyorum kanalında Kırık Manalı Meal ve Tefsir dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in yüz on birinci sayfası, Maide suresinin yirmi dört ila otuz birinci ayetleri. Gerideki dersimizi hatırlayacak olursak, Musa aleyhisselam kavmine mukaddes şehre girin, sakın ha geri dönmeyin, zarar edenlerden olursunuz demişti.
Oraya giren ve geri gelen kişilerin korktuklarını, biz onlar oradan çıkmadığı sürece asla oraya giremeyiz dediklerini aktardıktan sonra onlarla beraber giden iki kişinin onlara nasihat ettiğini, oraya girin, girdiğiniz zaman galip geleceksiniz, Allah orayı size yazdı demesine rağmen onların küstahça verdiği cevabı Yüce Rabbimiz bizlere ilk ayette aktarıyor. Devamında Musa Aleyhisselam'ın bunlar hakkında Allah'a münacatını ve cezalandırıldıklarını anlatıyor. Daha sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini kıskanan Yahudilere ders niteliğinde Adem peygamberin, Adem atamızın iki oğlu olan Habil ve Kabil'in olayı anlatılıyor ve kıskançlığın çirkinliği böylece bizlere aktarılmış oluyor. Bugünkü beş kelimemizden birincisi muharrametün kelimesidir. Muharrametün kelimesi tef'il babından ismi mef'uldür. Harrame yuharrimu tahrimen, muharrimun muharramun. Harrame haram kıldı demektir. Muharramun de ismi mef'ul olduğuna göre haram kılınmış demektir. Peki niçin tün şeklinde geldi, müennes geldi? Çünkü yeryüzünde el erdal mukaddesete diye geçmişti. Oradan bahsediyor. El erd kelimesi her ne kadar müenneslik alameti olmasa da manevi, semai müenneslerdendir. E, ayeti kerimelerden de biliyoruz. Mesela vel erda ba'de zâlike dehaha şeklinde geliyor. Muharrametün haram kılınmış demektir. İkinci kelimemiz erbaine kelimesidir. Cemi müzekker salim gibi i'raplanır. Ref hali vav ile, nasb ve cer hali ya ile olur. Erbaune şeklinde de gelebilir. Erbaine şeklinde de gelebilir. Ref halinde erbaune, nasb ve cer halinde erbaine şeklinde gelir. kırk demektir. Erbaine kırk demektir. Bir sayacak olursak ref halleriyle beraber aşaratün on, İşrune yirmi, selâsûne otuz, erbaune kırk, hamsûne elli, sittûne altmış, seb'ûne yetmiş, semanûne seksen, tis'ûne doksan, mi'etün yüz demektir. Böylece sayıları da söylemiş olduk. Onar onar saymış olduk. Üçüncü kelimemiz nebeün kelimesidir. Nebeün haber demektir. Mesela Amme suresinde de geçer. Amme yetesâelûn anin nebe'il azîm. Büyük haber diye geçiyor orada. Nebeün haber demektir. Dördüncü kelimemiz yetekabbelü fiilidir. Fiili muzaridir. Tefe'ul babından tekabbele yetekabbelü. Tekabbele kabul etti demektir. Fiili muzaridir burada. Yetekabbelü kabul eder demektir.
Ve son kelimemiz guraben kelimesi gurabündür. Burada ba'senin mef'ulü olduğu için guraben gelmiştir. Gurabün karga demektir. Dersimize başlayalım. Dersin başında da ifade ettiğim gibi bir önceki derste Musa aleyhisselam kavmine mukaddes şehre girin ve sakın ha geri dönmeyin demesi üzerine korkak insanların onlar orada olduğu sürece, o cebbar zorba insanlar orada olduğu sürece biz oraya gidemeyiz dediler. Sonra iki kişi Yuşa, Hazreti Yuşa ve Kalip onlara nasihat etmelerine rağmen verdikleri küstah cevabı Rabbimiz bizlere aktarıyor ve buyuruyor ki: Kalu dediler, ne dediler? Ya Musa, ey Musa, inna muhakkak biz len nedhule kesinlikle girmeyeceğiz. Ha o yere, o şehre ebeden, ebediyen girmeyeceğiz. Ne müddetçe? Madamu devam ettikleri, bulundukları sürece fiha o şehirde. Dediler ki ey Musa, onlar o şehirde bulunduğu sürece biz asla o şehre girmeyeceğiz. Fezheb git, ente sen ve rabbuke Rabbinle beraber git de fekatila ikiniz savaşın, inna muhakkak biz hahuna burada kaidune oturucularız, oturacağız. Dediler ki ey Musa, onlar orada olduğu sürece biz asla o şehre girmeyeceğiz. Git sen ve Rabbin savaşın, biz burada oturacağız. Çok küstah bir ifade, çok talihsiz bir ifade, peygambere karşı yapılmış, Rabbimize karşı kullanılan alçak bir ifade. Hatta bunların, bunu söyleyenlerin kafir olduğunu söyleyen bile var, çünkü hafife alıyorlar. Rabbinle beraber diyorlar, kendileri kabul etmiyor gibi ifadelerde anlaşılıyor. Tabi dedik ya, Allahü Teala Musa Aleyhisselam'ın kavmini anlatıyor. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla kabilinden bizlere mesaj veriyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de emri bil maruf yapmamızı, dini mübini İslam'ı dertlenmemizi bizlere emrediyor. Haramlara karşı mesafeli durmamızı, ama biz bunun karşılığında hocalar yapsınlar, birileri yapsın, ben etliye sütlüye karışmam dersek aynı konumda olmuş olmaz mıyız acaba? Yanlış yapanlara uyarma konusunda, emri bil maruf yapma konusunda biz de birileri yapsın, hocalar yapsın, şunlar yapsın dediğimiz zaman o zaman aynı konuma düşmüş oluruz. Rabbim muhafaza eylesin.
Kale, Musa aleyhisselam dedi ki Rabbi, ey Rabbim, inni muhakkak ben la emlikü malik olamıyorum, sahip olamıyorum, güç yetiremiyorum, söz geçiremiyorum. İlla nefsi, ancak kendime ve ahi kardeşime söz geçirebiliyorum. Fefruk, ayır ya Rabbi, beynena bizim aramızla ve beynel kavmi el fasikine, fasık kavmin arasını ayır ya Rabbi dedi. Musa aleyhisselam dedi ki ya Rabbi ben ancak kendime ve kardeşime malik sahip olabiliyorum. Ancak onlara söz geçirebiliyorum. Yani kendime ve kardeşime söz geçirebiliyorum. Bizim ve bu fasık kavmin arasını ayır ya Rabbi diye dua etti. Netice Kale, Rabbimiz buyurdu ki fe inneha muhakkak o mukaddes yer muharrametün haram kılınmıştır. Aleyhim onlar üzerine erba'ine seneten kırk sene onlara haram kılınmıştır. Yetihune şaşkın bir vaziyette duracaklar fil erdi o yerde fela te'se sen üzülme alel kavmil fasikine fasık kavme üzülme. Onların başına niye bu geldi tüh ya falan deme. Onlar bunu fazlasıyla hak ettiler. Rabbimiz buyurdu ki o mukaddes yer onlara kırk sene haram, edil, haram edilmiştir. Onlar o yerde e, sersem bir vaziyette dolaşıp dursunlar. Sen fasık olan kavme üzülme. Bunların çok e, dar bir araziye sıkıştıklarını, altı yüz elli bin civarında olduklarını ama çok küçük bir yerde kaldıklarını, çölde kaldıklarını, şaşkın bir vaziyette, e, hayran bir vaziyette, ne yaptığını bilmez bir vaziyette zaman geçirdiklerini efendim biz tefsirlerimizden, kaynaklarımızdan öğrenmiş oluyoruz. Peki Musa aleyhisselam, Harun aleyhisselam, diğer o iki kişi e, bunlarla beraber miydi? Evet öyleydi. Peki bunlar cezalandırıldılar. Peki Musa aleyhisselam da mı cezalandırıldı? Hayır. E, şunu unutmayalım. İbrahim aleyhisselam ateşe atıldı. Ateş onun için gülistanlık oldu. Musa aleyhisselam oradaydı ama o sıkıntıları çekmemişti. Allahü Teala çektirmemişti belki de. Veya imtihan kabilinden imtihan etmişti. Peygamberler biliyorsunuz en büyük imtihanlara düçar olanlardır. O peygamberlerin en büyüğü olan Peygamberimiz Aleyhisselam da bir sürü imtihanla karşı karşıya kalmıştır. Çocuklarını e, kendi hayatındayken toprağa defnetmiştir, altı tanesini. E, sürgün yemiştir. Ne kadar hakaretler, sıkıntılar çekmiştir. Bu da olabilir, bu da mümkündür. Yine Allah'ın kanunu gereği Allahü Teala bir memlekete, bir yere azap gönderdiği zaman azap oradaki herkese iner. Ancak insanlar niyetine göre muamele görür. Kimi şehit olur, kimisi kafir olarak gider. Mesela Allahü Teala Allah korusun bir deprem göndereceği zaman sadece kötü insanlar üzerine göndermiyor. İyi insanlar da gitmiş oluyor. Bunu böyle anlamamız gerekiyor.
E, Musa Aleyhisselam'ın orada olduğunu şuradan biliyoruz. Çünkü orada çok daraldılar. Musa Aleyhisselam taşa asasıyla vurdu. Enidrib bi'asakel hacer. E, asanı taşa vur diye Allah emretti ve on iki taştan su aktı ve öylece bütün kabileler oradan su içmişlerdi. Yine çok daralmışlardı. Allahu Teala gölgelik bulut onlara göndermişti. Bu orada olmuştu. Musa Aleyhisselam da onların içindeydi. Bunu da söylemiş olalım. Ancak bunlar kırk sene orada kaldıktan sonra vefat etti çoğusu. Yeni bir nesil oldu. Bu yeni nesille beraber Yuşa Aleyhisselam, Hazreti Yuşa onlara nasihat eden o şehre girdi ve orayı fethedip oraya yerleştiler. Bundan sonraki ayet bizi Adem Aleyhisselam zamanına götürüyor, çağ eskilere götürüyor. Habil ve Kabil olayını bizlere aktarıyor. Tabii bunu niçin aktarıyor? Çünkü Yahudiler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini kıskanıyorlardı. Diyorlardı ki yani biz varken, bizim ırkımız varken Araplardan peygamber mi olur diyorlardı. Rabbimiz de onlara ehum yaksimune rahmete rabbik, Rabbinin rahmetini onlar mı taksim ediyorlar diye azarlamıştı. Ve kıskançlığın çok kötü bir şey olduğunu, kişiye neler yaptıracağını, kardeşini dahi öldürttüreceğini Allahü Teala anlatıyor ve farklı mesajlar vererek bu kıssayı bizlere aktarıyor ve buyuruyor ki: Vetlü, oku, anlat, aleyhim onlara neyi? Nebe ebney Adem'e, Adem'in iki çocuğunun haberini bil hakkı, gerçek ve e, hakikate uygun bir şekilde anlat. Ben sana vahyediyorum, sen de olduğu gibi bildir ve bu olay haktır ve gerçektir, uydurma masal değildir. İzhani karrabe, kurban takdim etmişlerdi. Neyi? Kurbanen, bir kurbanı kurban olarak takdim etmişlerdi. Fetukubbile, kabul edilmişti. Min ahadihime, onlardan birisinden yani Habil'den, velem yütekabbel, kabul edilmemişti. Minel ahari, diğerinden yani Kabil'den kabul edilmemişti. Rivayet olunur ki Habil ve Kabil bir konuda ihtilafa düşüyorlar. Adem Aleyhisselam onlara diyor ki Allah'a bir kurban takdim edin. Allah kimin kurbanını kabul ederse onun lehine olsun bu mesele diyor. E, o zaman kurban takdimi şu şekilde oluyor ki biz bunu Ali İmran suresinin son bölümlerinde görmüştür. Görmüştük. Yani hatırlarsanız kurbanen te'kuluhun nar, ateşin aldığı, yukarı kaldırdığı, yediği, yuttuğu bir kurbandan bahsediyordu. O zamanki kurbanlar da öyleydi. Habil e, çoban idi. E, efendim koyunları vardı. Bir tane koçunu çok severdi. Bazen sırtında taşırdı. Madem Allah'a adıyoruz, ben en güzel koçumu koyayım ortaya dedi. Onu koydu. Kabil de ekin işiyle uğraşıyordu. Nerede çürük böyle buğdaylar var, al, aldı onları takdim etti. Kurban takdim ederken en sevdiğimiz şeyi, Allah adına yaptığımız yani her şeyin aslında en güzelini tercih etmemiz lazım.
Enfiku min tayyibati ma kesebtum. Kazandığınız şeylerin en temizlerinden verin buyuruyor ya Allah Celle Celaluhu. Netice bir ateş geldi, kurbanı alıp gitti. Yani o koçu alıp gitti, diğeri olduğu yerde kaldı. Şimdi denir ki İbrahim Aleyhisselam İsmail Aleyhisselam'ı kurban ederken Cebrail Aleyhisselam bir koç getirdi. O koçun Habil'in adadığı ve ateşin semaya götürdüğü koç olduğu rivayeti bazı kaynaklarımızda geçiyor. Bunu da ek bilgi olarak söylemiş olalım. Habil'in kurbanı kabul edilince Kabil bunu kabullenemedi. Kabil katil olan, eğer karıştırma yaşıyorsanız böyle kodlayabilirsiniz. Kabil katil olan kıskandı. Nasıl olur dedi. Öyle bir şey olamaz. Onunki kabul edildi, benimki kabul edilmedi. Kale dedi ki Kabil, o kurbanı kabul edilmeyen Kabil, le'eqtulenne, kesinlikle öldüreceğim ke seni öldüreceğim dedi. Kale Habil de dedi ki innema ancak yetekabbelu kabul eder Allahu Allah minel müttakine, müttakilerden kabul eder. Yani burada Habil demek istiyor ki burada benim suçum yok. Kabul eden Allah'tır. Ne yapabilirim ki? Ve Allah takva sahiplerinin kurbanını kabul eder. Sen de takva sahibi ol, senin de kabul etsin. Aslında burada Habil Kabil'e ders verdi. Dedi ki tövbe istiğfar et. Sen de takva sahibi ol, Allah senin de kurbanını kabul eder. Ama onun gözünü hırs bürüdü. Kıskançlık onunla o kadar kötü şeyler düşündürmeye başladı ki gözü sadece kardeşini öldürmeyi görüyor. Sebebi ne? Kıskançlık. Burada şunu da söylemiş olalım değerli kardeşlerim. Duygu hızı diye bir şey anlatıyorlar. Bu beyin ilmiyle uğraşan kişiler. Diyorlar ki bir insanın duyguları iki yüz civarında olabilir. Yoğun duygulardır. Hani kafaya takma diyoruz ya, düşünüyoruz, kuruyoruz, kuruyoruz. Bu kurma yoğunlaşınca artık bu duygu hızı çoğalıyor, çoğalıyor. Neticede dört yüz seviyesine geldiği anda aklı devre dışı bırakıyor. Tamamen hislerle hareket oluyor. Hani duyarız Allah korusun adam cinnet getir, geçirmiş, çocuğunu öldürmüş. Ya kişi çocuğunu öldürebilir mi? Evet, o seviyeye geldiği anda akıl devre dışı kalıyor da ondan dolayı. Bunun sebebi ne? Ya aşırı kıskançlık. Çünkü nimet onda olmasın, hep kuruyorsun. Niye onda var bende yok? Niye onda var bende yok? Halbuki Allah verdi onu ya. Müslüman ne yapması lazım? Kıskanmaması lazım. Kıskanma hissi geldiği zaman da e ne yapalım? Allah verdi. Allah'a mı itiraz edeyim? Bunun bir suçu var mı? Allah verdi. Ya Rabbi bana da ver demesi lazım ve Allah'a yalvarması lazım. İşte bu duygu hızı şehvetle alakalı da olabilir. Mesela Rabbimiz buyuruyor ya, zinaya yaklaşmayın. Niçin? Yaklaşırsanız yaparsınız. İşte şehvi o arzular da kişinin zihninde döne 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 duygu hızına geliyor ve o seviyeye ulaştığı zaman artık Allah korusun hiçbir şey düşünemiyor, devre dışı kalıyor.
Bu meseleyle alakalı bir seminere katılmıştım. Ee, bu olay anlatılınca ben oradaki hoca efendiye şunu sordum. Dedim hocam derler ki zinaya kişi o yola girdiği zaman aklının onda biri çalışırmış. Dedi ki hayır. dört yüz seviyesine ulaştığı zaman aklı hiç çalışmaz ve ne yaptığını bilmez. Hiçbir kötülüğü düşünemez. Sadece hedefi odur. Her şeyi yapabilir. Allah korusun. Onun için bu meseleleri kıskançlık hissi geldiği zaman Rabbim verdi ne yapalım? Ya Rabbi bana da ver diyelim. Başka o adamı kıskanmakla bir şey olmaz. Yine e, bu şehvi meselelerde Allah korusun muhafaza etsin. Baştan kapıları kapatmak lazım. Baştan kapıları kapatmak lazım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hanımları bizim annelerimiz. Ve izâ se'eltumuhunne meta'an fes'eluhunne min verai hicab. Onlardan bir şey istediğiniz zaman anneleriniz ya. Evlenmek isteseniz peygamberimizden sonra evlenemiyorsunuz. Anneniz sizin ve ve ezvacuhu ummahatuhum ayetin ifadesiyle ona rağmen ona rağmen bir şey istediğiniz zaman perde arkasından isteyin buyuruyor Yüce Rabbimiz. Rabbim bütün harekatımızda ölçülü davranmayı hepimize nasip eylesin. Habil konuşmaya devam ediyor. Diyor ki leim besette, eğer burada tecvid kuralı vardır. Onun için böyle okunuyor. Eğer uzatacak olursan ileyye bana yedeke elini uzatacak olursan, hani biz el kaldırma diyoruz ya buna Türkçe'de. Litakatüleni beni öldürmek için elini bana uzatacak olursan ma ene ben olmayacağım bibasitin yediye elimi uzatacak e, olmayacağım. Yani elimi uzatmayacağım. İleyke sana liaqtuleke seni öldürmek için elimi sana uzatmayacağım. İnni muhakkak ben ehâfu korkarım Allah'e, Allah'tan korkarım öyle Allah ki Rabbel alemine, alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım dedi Habil. Burada Rabbe okuduk bakın. Çünkü Allah lafzının sıfatıdır. Allah lafzı nasb olduğu için bu da nasb oldu. Burası Allahu olsaydı burası Rabbi olurdu. Allahi olsaydı Rabbi olurdu. Hani biz elhamdülillahi Rabbil alemin diyoruz. Orada lillahi olduğu için Rabbi okuyoruz. Burada Allah lafzı fethalı olduğu için Rabbe okuduk. Devam ediyor Habil konuşmaya, diyor ki inni muhakkak ben üridü istiyorum entebu'e dönmeni bi ismi benim günahımla ve ismike senin günahınla beraber fektekûne ve olmanı min ashabin nari cehennem ashabından olmanı istiyorum. Ve zâlike bu cehennem ashabı olmak da cezâ'u zalimine zalimlerin cezasıdır.
Şuradan toparlayalım ki iyice anlaşılmış olsun. Habibim, Peygamberim Muhammed Mustafa'm sallallahu aleyhi ve sellem onlara Adem'in iki oğlunun gerçek kıssalarını oku anlat. Hani onlar Allah'a bir kurban sunmuşlardı da birisinden kabul edilip diğerinden kabul edilmemişti. Habil'inki kabul edilip Kabil'inki kabul edilmemişti. Bunun üzerine kurbanı kabul edilmeyen Kabil demişti ki seni kesinlikle öldüreceğim. Habil de Allah müttakilerin kurbanını kabul eder. Eğer sen beni öldürmek için elini bana uzatacak olursan ben seni öldürmek için elimi sana uzatmayacağım. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. Ben senin, benim ve senin günahınla beraber dönmeni ve cehennem ashabından olmanı arzu ediyorum. Bu da zalimlerin cezasıdır dedik. Bu ayeti izah ettik. Buraya gelecek olursak, sen elini bana uzatacak olursan ben elimi sana uzatmayacağım. Peki insan böyle bir durumda nefsi müdafaa yapmalı mıdır? Evet, yapmalıdır. Ee, ancak buradaki nefsi müdafaa yapmada anlaşılmaz. Ne dedi? Ben seni öldürmek için elimi kaldırmayacağım. Yoksa müdafaa etmek için kaldırmayacağım demedi. Ben Allah'tan korkarım dedi. Bir de burada benim ve senin günahınla beraber, yani senin kendi günahların var, kıskançlığın var, bu niyetin var, bu azmin var. Bir de beni öldürerek bu günahla beraber dönmeni istiyorum. İstiyorum derken illa böyle günah işte seni istiyorum değil. Yani eğer ben seni öldürmeye kalkarsam, niyetlenirsem, sen beni öldürsen bile bu sefer ben seni öldürme niyetinde olduğum için günaha girerim. Onun için benim arzum benim günahım olmasın, senin ne halin varsa gör, o manada olduğunu ifade etmiş oldu. Kim? Habil. Netice Rabbimiz anlatıyor. Fedavvaat, süslü gösterdi. Kime? Lehu Kabil'e, nefsühü nefsi, neyi süslü gösterdi? Katle ahihi, kardeşini öldürmeyi süslü gösterdi veya sevk etti manası da verebiliriz. Fekatelehu, onu öldürdü. Fe asbaha oldu. Minel hasirine, zarar edenlerden oldu. Nefsi Kabil'e kardeşini öldürmeyi e, şirin gösterdi, sevdirdi, güzel gösterdi, sevk etti de o da kardeşini öldürdü, zarar edenlerden oldu. Kardeşini öldürünce yeryüzünde ilk defa kan akıtılmış oldu. Adem Aleyhisselam'ın ilk oğlu Kabil, ikinci oğlu Habil. O zamana kadar ölüm, insan ölümü diye bir şey yok. İnsan öldürme diye bir şey yok. Ama Kabil bu işi yaptı. Şu anda bir cenaze görsek onu hemen kaldırırız, yıkarız, kefenleriz, defnederiz. Gavurlarla bir şeyler yaparlar. Ama o zamana kadar böyle bir şey olmamış. Ben ne yapacağım dedi.
Ve yeryüzüne ilk kanı akıtan olduğu için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kıyamete kadar ne zaman bir kan akıtılsa mutlaka Kabil de ondan bir hisse alır. Sebebi çünkü o o çığırı açtı. Onun için güzel çığırlar açalım. Öyle güzel yollar, adetler ortaya koyalım ki bizden sonra yapsınlar, yattığımız yerden sevap alalım. Ama günah çığırı açarsak, insanları günah, günaha organize edersek biz ölsek bile günah yazılmaya devam eder. Buna da dikkat etmek lazım. Netice şaşkın bir şekilde Kabil beklerken febe'ase gönderdi. Kim? Allahu Allah. Neyi? Guraben, bir karga gönderdi. Öyle karga ki yebhasü eşeliyor, fil erzi yer, yeryüzünü, yeri eşeleyen bir karga. Niçin? Li yuriyehu, o Kabil'e göstermek için, keyfe yuvari, nasıl örtecek, sev'ete ahihi, kardeşinin bedenini, cesedini nasıl örteceğini öğretmek için, ona göstermek için bir karga gönderdi. Ee, yine iki tane karga geldiği, kavga ettikleri ve biri ölünce diğer karganın yeri eşeleyip e, diğer kargayı alıp üzerine toprak attığını görünce e, Kabil de böylece ne yapması gerektiğini öğrenmiş oldu. Allahü Teala kuşu bir eğitici yaptı. Mesela bugün gökyüzünde uçan uçakların veya birçok hava aracının kuşlardan esinlenerek yapıldığını biliyoruz. Yine eşeklerin mesela şu özelliği vardır. Bizim oralarda bir dağ vardır. Dağ çok yüksektir. Eskiden bu mühendisler yokken eşek mühendisler varmış. Eşeği dağa vuruyorlar. Eşeğin gittiği yerleri yol izi olarak çiziyorlar. Eşek böyle çok güzel proje yapan bir hayvan. O dağ çok yüksek olmasına rağmen o eşeğin projesi neticesinde yapılan dağa çıkıyoruz. Hiç dağa çıktığımızı hissetmiyoruz. O kadar güzel böyle bir meyille gidiyor ki hiç sıkıntı olmuyor. Evet, Allahü Teala her şeyden insana dersler verebilir. Yeter ki insan o dersi alma niyetinde olsun. Bu olayı gören Kabil dedi ki, kâle dedi ki, ya veyleta, yazıklar olsun, e'aceztü, aciz mi kaldım, en ekûne olmaktan, misle hâzel gurabi, şu karga gibi olmaktan aciz mi kaldım? Ben bu kadar aciz miyim? Feuvariye, örtmekten, sevete ahi, kardeşimin bedenini örtmekten, gömmekten aciz mi kaldım? Yazıklar olsun. Bu kadar ben e, işte kalitesiz, işte e, kabiliyetsiz bir adamım diye kendi kendine sözler söyledi. Fe asbaha oldu minen nadimine, pişman olanlardan. Neye pişman oldu? Niye ben kardeşimi gömemedim? Buna pişman oldu. Yoksa eğer e, kardeşini öldürdüğüne pişman olsaydı belki de Allahü Teala onu da affedecekti. Kabil kafir midir değil midir? Bu konuyu biraz araştırdım. E, alimlerin çoğusu kafir olmadığını söylüyorlar. Yani günahkar olduğunu ama kafir olmadığını söylüyorlar. Bu notu da söylemiş olalım.
Ayeti toparlayalım. Allah yeri eşen ve bu Kabil'e kardeşinin bedenini nasıl gömeceğini göstermek için bir karga gönderdi. Bunu gören Kabil, yazıklar olsun bana, bu karga gibi olup kardeşimin bedenini örtemedim, bundan aciz kaldım dedi ve pişman olanlardan oldu. Değerli kardeşlerim, çok muazzam ayetler, çok büyük dersler olan ayetler. Neyi öğrendik? Bir, Musa Aleyhisselam'ın kavmi gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme, Ya Resulallah senin dinin sen anlatmışsın, hocalar anlatsın, beni çok fazla ilgilendirmez demeyeceğiz. Biz de varız diyeceğiz. Her şeye rağmen biz de varız diyeceğiz. Sahabelerin Peygamberimiz Aleyhisselam'a Bedir Savaşı ile alakalı istişare dedikleri gibi, Ya Resulallah Musa'nın kavmine dediği gibi sen burada, e, biz burada oturacağız, sen git savaş demeyeceğiz. Ne dersen onu yapacağız diyen kişiler gibi olmalıyız. İslam'la alakalı herhangi bir hayır meselesiyle alakalı bir şey olduğu zaman ben varım, etrafa bakmaktan bakmadan etrafa bakmadan ben varım diyebilmemiz lazım. Bunu öğrenmiş olduk. Kıskançlığın kişinin kardeşini öldürtmeye dahi götüreceğini öğrendik. Allah bizim ibadetimizi, kurbanımızı kabul etsin istiyorsak takva sahibi olmamız gerektiğini öğrenmiş olduk. Rabbim amel etmeyi de nasip eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.